Merhaba değerli izleyicilerimiz, P A T V Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. J P Morgan, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ara hedef açıklamasının olumlu iletişim değişikliği olduğunu vurguladı. Akçelik, Bloomberg H T'ye yaptığı değerlendirmede Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın enflasyon raporu toplantısındaki en önemli gelişmenin Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ara hedef açıklaması olduğunu belirtti. Akçelik bunun olumlu bir iletişim değişikliği olduğunu ifade ederek bu sürpriz bir gelişmeydi. Daha önce enflasyon tahminleriyle birlikte piyasa ara hedeflerin de değiştiği şeklinde yorumlar yapıyordu. Bu da Merkez Bankası'nın kredibilitesine dair soru işaretleri uyandırıyordu. Bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası her iki iletişimi de kullanarak kendi tarafında enflasyon görünümünü nasıl gördüğünü ve ara hedeflerine ulaşmak için nasıl bir para politikası duruşu sergilediğini birbirinden ayrıştıracak. Bu bizce iletişim stratejisi açısından pozitif bir gelişme yorumunu yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yıl sonu ara hedef enflasyon tahmininin yüzde yirmi dörtte bırakıldığını hatırlatan Akçelik, bu da Merkez Bankası'nın sıkı para politikasını sürdüreceğini ve ara hedefe ulaşmak için ellerindeki aracı kullanacağını gösteriyor dedi. Akçelik, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bugün para politikasında değişikliğe yol açacak bir iletişimde bulunmadığını dile getirdi ve yıl sonu enflasyon tahminini yüzde yirmi dokuz virgül beş olarak koruduklarını, politika faizinin de yüzde otuz altıya indirileceğini öngördü. Uzman enflasyon tahmin aralığının üst bantı olan yüzde yirmi dokuz yıl için korundu. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bugünkü iletişimi Eylül'de beklediğimiz üç yüz baz puan, Ekim ve Aralık'ta iki yüzer baz puanlık iki indirim beklentimizi değiştirmedi yorumunu yaptı. A B D'de üretici enflasyonu üç yılın en büyük artışını kaydetti. A B D Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre üfe Temmuz'da aylık bazda yüzde sıfır virgül dokuz arttı. Beklenti yüzde sıfır virgül iki artışta. Yıllık bazda üfe yüzde üç virgül üç arttı. Beklenti yüzde iki virgül beş artışta. Üfe önceki ay yüzde iki virgül üç artmıştı. A B D'de çekirdek üfe aylık yüzde sıfır virgül dokuz arttı. Beklenti yüzde sıfır virgül iki artışta. Yıllık artış yüzde üç virgül yedi olarak yüzde üçlük tahminleri aştı. Hizmet maliyetleri yüzde bir virgül bir arttı. Bu Mart iki bin yirmi ikiden bu yana en yüksek artış olarak kayda geçti. Veri şirketlerin yılın ilk yarısındaki talep azalmasına rağmen daha yüksek A B D tarifeleriyle ilişkili maliyetleri dengelemek için mal ve hizmet fiyatlarında ayarlamaya gittiğine işaret ediyor. A B D'de salı günü açıklanan verilere göre enflasyon aylık yüzde sıfır sıfır virgül iki ile beklentiye paralel, yıllık bazda yüzde iki virgül yedi ile beklentinin altında gerçekleşmişti. Çekirdek enflasyonsa hizmet fiyatlarındaki artışın etkisiyle yüzde üç virgül bir olarak yılbaşından bu yana en güçlü seviyeye çıkmıştı. Döviz mevduatları tekrar ivmelendi. Kur korumalı mevduatlardaki düşüş devam ediyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na göre kur okumalı Türk lirası mevduat ve katılma hesapları sekiz Ağustos haftasında bir önceki haftaya göre on dokuz milyar elli altı milyon T L azalarak dört yüz elli sekiz milyar beş yüz otuz milyon T L'ye geriledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sekiz Ağustos haftasına ilişkin haftalık para ve banka istatistikleri raporunu yayımladı. Verilere göre bankalarda yurt içi yerleşiklerin toplam döviz mevduatları sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde sona eren bir haftalık sürenin sonunda yüz doksan beş milyar altı yüz doksan üç milyon dolar seviyesinde oldu. Döviz mevduatları bir önceki hafta yüz doksan iki milyar iki yüz altmış milyon dolar seviyesine göre üç milyar dört yüz kırk üç milyon dolarlık artış gösterdi. Böylece sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte sona eren haftada toplam döviz mevduatlarında son bir yıldaki en yüksek azalış yaşandı. Yurt içi yerleşiklerin parite endeksinden arındırılmış toplam mevduatlarınsa bir milyar beş yüz kırk üç milyon dolarlık artış yaşandı. İngiltere ekonomisi beklentilerin üzerinde büyüdü. İngiltere Ulusal İstatistik Ofisi İngiltere'nin ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verilerini yayımladı. Buna göre iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde gayri safi yurt içi hasıla yüzde bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül üç artış gösterdi. Bu iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yüzde sıfır virgül yedilik artışa göre büyümede ciddi bir yavaşlama olduğunu gösteriyor. Gayri safi yurt içi hasıla verileri yıllara göre incelendiğinde ise İngiltere ekonomisinin iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde yıllık bazda yüzde bir virgül iki oranında büyüdüğü görülüyor. Bir önceki çeyrekteki yıllık yüzde bir buçukluk büyümeye göre azalış gösterse de İngiltere'de yıllık bazda ekonomik büyüme iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden bu yana yüzde birin üzerinde gerçekleşiyor. Bloomberg'in anketine katılan ekonomistlerin medyan tahmini ise İngiltere ekonomisinin bir önceki çeyreğe göre yüzde sıfır virgül bir, bir önceki yılın aynı dönemine göre ise yüzde bir oranında büyüyeceği yönündeydi. Böylece İngiltere'de gayri safi yurt içi hasıla beklentilerin üzerinde artış gösterdi. Suudi fonunda sekiz milyar dolarlık giga proje kesintisi. Suudi Arabistan'ın varlık fonu geçen yıl devasa projelerin değerini sekiz milyar dolar azalttı. Kamu Yatırım Fonu iki bin yirmi dört sonu itibariyle portföyündeki giga projelerinin değerini iki yüz kırk bir milyar riyal Olarak açıkladı. Bu rakam bir önceki yıla göre yüzde on ikiden fazla düşüş olduğunu gösteriyor. iki bin on yediden bu yana yıllık getiriler bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde sekiz virgül yediden yüzde yedi virgül ikiye geriledi. Bununla birlikte toplam yönetim altındaki varlıklar yüzde on dokuz artarak dokuz yüz on üç milyar dolara yükseldi ve fonun dünyanın en büyük kamu destekli yatırımcılarından biri olarak konumunu sağlamlaştırdı. Şirket iki bin otuz yılı varlık hedefini önceki bir virgül seksen yedi trilyon dolarlık hedefinden iki virgül altmış yedi trilyon dolara yükseltti. Fon, Suudi Arabistan'ın kuzeybatısındaki Neom gibi onlarca mega projeyi içeren Vizyon iki bin otuz planına liderlik ediyor. Ancak hükümetin düşük petrol fiyatları nedeniyle mali açık vermesi ve harcamaları kontrol altına almasıyla bu görev daha zorlu hale geliyor. Veliaht Prens Muhammed Bin Selman başkanlığındaki fonun geçen yıl öncelikli sektörlere yaklaşık elli yedi milyar dolar aktardığı belirtildi. Uluslararası yatırımlar portföyün yüzde on yedisini oluşturdu. Borsa İstanbul'da dört hisseye kredili işlem yasağı getirildi. Borsa İstanbul dört hissenin paylarına kredili işlem önlemi aldığını duyurdu. Borsa İstanbul'dan yapılan kamuoyu aydınlatma platformunun yaptığı açıklamaya göre Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında M M C Sanayi ve Ticaret, Çan iki Termik, Destek Finans Factoring ve Tera Yatırım Teknoloji Holding olmak üzere dört hissenin paylarına on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar kredili işlem yasağı geldi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın brüt rezervlerinde rekor kaydedildi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezervlerinde geçen hafta artış gözlendi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre brüt rezervler sekiz Ağustos haftasında yüz yetmiş dört virgül dört milyar dolara yükseldi. Bir önceki hafta brüt rezervler yüz altmış dokuz milyar dolar seviyesindeydi. sekiz Ağustos'ta kaydedilen brüt rezerv seviyesi tüm zamanların en yüksek seviyesi olarak kayıtlara geçti. sekiz Ağustos haftasında net rezervler de altmış üç virgül iki milyar dolardan altmış yedi virgül altı milyar dolara yükseldi. Swap hariç net rezervlerde de toparlanma görüldü. Aynı dönemde swap hariç net rezervler kırk beş virgül altı milyar dolardan kırk dokuz virgül altı milyar dolara yükseldi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın enflasyonda iki bin yirmi beş ara hedefi yüzde yirmi dört. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yılın üçüncü enflasyon raporunda çerçeve bir değişikliğe giderek ara hedef uygulamasına geçerken iki bin yirmi beş yıl sonuna ilişkin bir önceki tahminiyle ara hedefin aynı olduğu görüldü. Bankanın İstanbul'daki merkezinde enflasyon raporu sunumu gerçekleştiren Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyonu için ara hedeflerin yüzde yirmi dört olduğunu belirtti. Bir önceki enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yirmi dört olarak belirlenmişti. Karahan iki bin yirmi beş yılı için tahmin bandının da yüzde yirmi beş yirmi dokuz olarak belirlendiğini ifade etti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası iki bin yirmi altı yıl sonu TÜFE tahmini ara hedef olarak yüzde on altıda belirledi. Önceki raporda tahmin yüzde on iki seviyesindeydi. iki bin yirmi altı sonu tahmin aralığı ise yüzde on üç virgül dokuz olarak belirlendi. Önceki raporda yüzde sekiz olarak açıklanan iki bin yirmi yedi yıl sonu enflasyon tahmini ise yeni raporda yüzde dokuzluk ara hedef olarak açıklandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan sunumunda ara hedef olarak ilan edilen tahminlerin taahhüt ve çıpa işlevi göreceğini belirtti. Karahan ara hedeflerin bundan böyle veri akışına bağlı olarak revize edilebilecek enflasyon tahminlerinin yanı sıra rapor dönemleri arasında olağanüstü gelişmeler olmadığı sürece değiştirilmeyeceğini belirtti. Karahan bu ara hedeflerin orta vadede enflasyonun yüzde beşe gittiği dezenflasyon sürecinde daha kısa bir vadede ulaşılması taahhüt edilen yıl sonu enflasyon düzeyleri olduğunu söyledi. BIST yüz endeksi çarşamba gününü yüzde sıfır virgül sıfır dört düşüşle on bin dokuz yüz kırk dokuz puandan kapattı. Piramit Menkul Kıymetler Anonim Şirketi on dört Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde teknik bülten paylaştı. Paylaşılan teknik bültende BIST yüz teknik analizine yer verildi. BIST yüz endeksi çarşamba gününü yüzde sıfır virgül sıfır dört düşüşle on bin dokuz yüz kırk dokuz puandan kapattı. Endeks gün içinde on bin dokuz yüz on bir, on bir bin yirmi altı bandında hareket etti. Endeksin hacmi ise yüz üç virgül seksen altı milyar T L gerçekleşti. Yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta yatay trend direnci olan on bir bin doksan seviyesi takip edilebilir. Direncin yukarı yönlü kırılması durumunda ise tarihi zirvesi olan on bir bin iki yüz elli beş seviyesi hedeflenebilir. Aşağı yönlü hareketlerde ilk etapta alçalan trend desteği olan on bin yedi yüz seviyesi takip edilebilir. Desteğin aşağı yönlü kırılması durumunda yatay trend desteği olan on bin dört yüz seviyesi izlenebilir. Yatay trend desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda yatay trend desteği olan on bin yüz altmış beş seviyesi takip edilebilir. Dolar bazlı BIST yüz endeksi güne iki yüz altmış dokuz A B D doları seviyesinden başladı ve gün içinde iki yüz altmış yedi iki yüz yetmiş A B D doları bandında hareket etti. Günü iki yüz altmış sekiz A B D doları seviyesinden kapattı. Yukarı yönlü hareketlerde yükselen trend direnci olan iki yüz yetmiş yedi A B D doları seviyesi hedeflenebilir. Aşağı yönlü hareketlerde ilk etapta yatay trend desteği olan iki yüz elli sekiz A B D doları seviyesi izlenebilir. Desteğin aşağı yönlü kırılması durumunda alçalan kanal üst bandı desteği olan iki yüz kırk beş A B D doları seviyesi takip edilebilir. Değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'nde bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.